Nasıl gidiyor? Neyse, Roblox Brookhaven giriyorum. Bekleyin arkadaşlar. Şarkı biraz... Ay tövbe. <laughs> Özür dilerim, yanlışlıkla böyle sesler gelebilir. Allah Allah, niye olmuyor lan bu? Ay, ağlayasım var arkadaşlar. Bu olmuyor çünkü. Olsana. Şarkı açılmıyor. Şarkı nerede de? Neden? Oh yeah. Tam olarak şarkı değil mi arkadaşlar? Müp. İlaç var bir doktor kaytarısını. Şarkılar. Lar yazayım mı? Acaba la seninle mezara var. Ay kendimi bücür gibi hissettim. Bu nasıl bir müzik? Uy müp. Ay çok ses. Şimdi taktik göstereceğim. Sahil. Ballı ballı işte yeni heyecanlı. Akşam küstü.
Akşama ev var mı? Yalnız iken varsa Ben ağlardım güldüm
Küstüm. Şimdi sakallandım, büyüdüm.
Kafamızı yakalayacağım.
Arabayı vardan alacak. Bu gece ben kullanmayacağım.
İmdat imdat yok mu
Bakın arkadaşlar, zıplanmam lazım benim. Allah.
Bu gece ben kullanmayacağım.
Hadi. Ana. Aa, çıktık. Biliyordum zaten. Ay, oy oy. Kesin kanka kanka.
Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya.
İnatında çok mu? Arabayı bardan alacak. Bu gece ben kullanmayacağım.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacağım.
Arabayı bardan alacak. Hadi soygun yapalım. Ev çalalım. Ev.
Matematikte 40 doğru.
Ay çok iyisin.
Matematikten 38 doğru, 2 yanlış yaptım.
Ne yapalım? Ne yapayım?
Yine kız farklı kan
Biz de 60. olduk.
197 istiyor.
Bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim başka derdi yok. Benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor. Bir dahası yok dedim ama inanmıyor. Hayal mayal rüya.
Arkadaşlar ben arada söylüyorum. Bize bana öyle diyor. Yanlış söylüyorsun diyor. Ben de aynen dedim. Ya bir git lan. Ev soyacağım. Gerizekalı. Tövbe. Arkadaşlar ben sinirli bir kızı olduğum için arkadaşlar. <laughs> O yüzden böyle laflar söylüyorum. Özür dilerim yani. Sizi üzüyorsam çok özür dilerim. Denisa. İmdat imdat. Yok bu kafamızı yakalamayacak. Hadi. Arkadaşlar bunu bana birisi öğretmedi. Kendim biliyorum. 3 olmuşuz. Ay çok iyi. Vada vada. Nereden bulacağım ben şimdi ya? Ay uyuyormuş galiba insan. Kimse tövbe. Aa buldum, kasayı buldum. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Ana beni yakalayacak Allah. Kaç. Düşer aklıma bomboş gidişlerim. Midem manasını hüzündenim. Sev beni beklerim. Ne oldu? Ah, para para para. Çaldım. Alexandra tövbe. Yine mermimden. Gir gir. Ay arkadaşlar, yakalandık. Yakalandık ya. Hay ben böyle. Arkadaşlar görmeyin diye şey yaptım. Dur. Ya ama ya. Ben bu kızdan nefret ettim artık. Tövbe. Estağfurullah. Tövbe. Aa, ben buna girmeyeceğim. Abi.
Şaşırdım son
Gibi. Aa, düşer aklıma bomboş gidişlerim. Kimim sen beni. Aa, resetlemem lazım kendimi. Levele levele diyeceğim. Gidişlerim.
Bilemem manasını
Bu kim? Ben tanımadığım birileri var lan burada. Vazgeçilmedi. <laughs> Ne çıkarıyorsunuz? Sizi eğlendirmek için çıkarıyorum böyle sesler. Arkadaşlar birkaç saat video atamadım, kusura bakmayın. Birkaç gün hatta diyelim. Bu kim? Ay düştüm. Düştüm diyorum, telefonu düştüm. Bunun ne? Adı matematik makinesi olarak dursun.
Annem olacak. Olacak ne ya? Cak cak. Cas ne? Oy. Olacağız. Çıktın gittin bir yanda. Umurumda mı ve salla. Oy çok iyi lan. Ben de göre senden. Ben yaşındayım. Bana göre benden adam olmaz ya. Versinler.
Varsın olmasın
Sana parmağını.
Senden gece olmaz ya.
Allah
Allah gönlüne göre versin. O gece bana bir söz verdin.
Tövbe. Tövbe.
Beni görmeden ölemezsin. Aşka
Gum gum bam.
Canlıyım etmedim.
Oha. Gidiyorum. Çıktın gittin ay.
Umurumda mı inşallah? Sen de yanarsın inşallah. Hep beni illallah.
İnşallah. Ne de yanardın inşallah. Den beni illallah. Sana göre ben bundan olmaz ya. Aa, kafayı yedim. Nasıl be? Allah Allah. Benim dansım deli dansım. Gönül ister.
Bilemem ki sormadın halimi göremezsin. Ölüm gelmez çözemezsin. Sen daha
Kafayı yiyen ben. Allah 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 Allah. Okuldan çıkışım böyle. Çıf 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 çıf.
Cebimde kalmadı ömrümden al.
Emrimden al. Şimdi kendimize var. Çok şuradalar. Değişim videosu çekeceğim. Bakın siz zıplıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Bekleyin. Selam, nasılım? Ay çok kötü oldum. Ben direkt üstümü değiştiriyorum. Kombin yapamayacağım. Şimdi hemen şey gidiyorum. İzabel seninle mezara ben. Gecenin dün geceden. İkisi dört geceden. İzabel, İzabel, İzabel. Bu ne? Ne diyorsun kardeş? Cıbı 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 cıbı. Bade, İzo, Merve. Gelin birlikte oynayalım ya. Canım sıkıldı.
Zidafel. Zidafel diyorum tabii. Da istemedik da istemedim ya. Başka? Başka? Başka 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 başka. Dur. Pantolonumi değiştireyim ben. Var. Bir tutam karamel. Isabel. Seninle de dene ben. Tövbe. Şaka yapıyorum, şaka. Ben 304 deden. Isabel, Isabel, Isabella. Ay, bu güzelmiş aslında. Isabella. Ay, nasıl oldu çıktı. Oha. Ay, bu da değil, bu da. Anne, anime diyorum. Anime diyorum. Anime. Anime kızı değilim, nefret ederim. Isabel. Seninle mezara ben. Hadi gidelim, dans edelim. 304 7'den Zedel Zedel Zedel. Ay, şurada bir kız vardı, onun evi. Ay, çok mu dans edeceğim burada. İnşallah Merve. Her Merve <clears throat> Bağdaşım, İzmişum, Mervişum, herkesin benim canlarım ve takipçiler. Ay, düşüyor, telefon düştü. Canım takipçilerim, Allah'ım. Nasıl bir şeye düştüm ben? Her yanımda. Delirdim ben burada. Sözlerinde. Sözlerinde. Sol yanımda. Başlak istediğin yanımda ben seninle. Ben seninle. Zillani. Zilli tevessüllah. De sen yanımda zardın. Ogo, ago, ninlari, ge, ge, ge. Hissettim bu ben yanımda kadın. Abone ol lütfen. Kırmadı bak beni bitiren şiidine aşk. Abone olun lütfen arkadaşlar ya. İyi, 5 abone olmuşuz. Yine sevindim. Deli diyorlar. Hani reçetem sırtıyor ay. Bana geceden sesim çok kötü, kusura bakmayın.
Bade yüzümü göstermemi istiyorsunuz İzmir, Merve ama 100 abone olmak istiyoruz ya. Ama göstermek de istiyorum aslında. Bilmem mi? Zor günlerinde sen yanımda vardın. Oh go go go. Hadi gidelim. Gidelim hadi arkadaşlar. Ay bu ne? <laughs> Kaykaya bineceğiz. Ay elim kaşınıyor. Durun bir. Hastaneye gidiyoruz. Hastaneye. Oy, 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 12, 19. Kaldım, kaldım, kaldım. Ana. Uf, keşke Merve'yi ben buraya şey yapayım. Nereye PS yapsak tek başıma? Of ye. Nerede? Ayşe RPS yapayım ya. Okul günü tek çıkıyorum bilmem ne. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Hissetmediğim bu şeytan yanımda mı kalmadım? Go go gaga karamamadı bak gecede bitirer. Şimdi aşk değil onun adı. Ne diyor? Unutulmam şarkı. Arkadaşlar düşür. Telefonum düşür. Düştü de. Ay ben bu şarkıyı bilmiyorum. Türk yok değil. Yine ben tek. Aa ben burada kaldım. Telefon. Neyse. Selamünaleyküm.
Senin
Aşkın toz duman, toz duman, toz duman. Ne yapacağım arkadaşlar ben? Toz duman. Hadi abone olmayı unutmayın. Ben artık kapatayım. Hadi bye.